Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Nasılsın Ali Cenk'ciğim?
İyi abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben diyeyim, teşekkür ederim. Bayram geliyor. Biraz tatil.
Bayram geliyor. Biraz tatil.
Keyifler yerinde.
Keyifler yerinde.
Tekrarlayacağım böyle. <laughs>
Yorumlara bir veri var elimde. Önce onu söyleyeyim.
Hemen alalım.
Yorum yazanlar abone değilmiş.
Güzel.
Böyle bir veri geldi içeriden.
<laughs> Tamam.
Bunu söylemekle yükümlüyüm.
Evet.
Bununla ilgili bir şey yapalım.
Yapalım. 10 kişiye abonelik verelim yorumlarda yazanlara. Biraz Beyaz TV fake reklamları gibi oldu ama
Kaç aylık?
3 aylık verelim.
3 aylık verelim. Verelim, tamam.
Yorum yazanlara, abone olanlara 3 aylık pro abonelik hediye ediyoruz.
Aynen. Bayram hediyemiz de olmuş olur.
Aynen. Herhangi bir yorum yazabilirsiniz. Sizi seviyoruz yazabilirsiniz.
Ya öneri falansa olursa daha iyi olur bu arada.
Eleştiri varsa, öneri olursa daha iyi olur. Eleştiri olur.
<laughs>
Her şeyi açığız. Yorum yazıp abone olmanız yeterlidir pro abonelik için. Çekiliş yaparız, yayınlarız zaten.
Aynen.
Vergi geçen haftanın da konusuydu. Böyle birkaç yanlış anlaşılma da var. Onlara da değiniriz.
Sen biraz vergi istiyormuşsun gibi gözükmüşsün değil mi?
Evet, genel böyle yayına şey, hani vergi isteniyor gibi gözükmüşüz ama şey yani asıl dediğimiz şey işlem vergisi gelmemeli.
<laughs> Hı hı.
Geliyorsa vergiye gelmeli. Orada aslında benim savunduğum şey de şu.
Kazancına.
Yani beraber zaten konuştuğumuz şey. Bir kesim vergi tamamen hayır diyordu. Ama bu diyen kesim büyük portföy sahipleri, işte büyük kurumlar vesaire vesaire. İşlem vergisi değil bu arada. Genel portföydeki vergi.
Hı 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 hı.
Ben de şunu diyorum aslında burada. Ya ben çalışan olarak vergimi veriyorsam sadece borsadan geçimini sağlayan 100 milyon üzeri portföydeki kişi neden vergi vermesin? Burada şeyler getirilebilirdi. İşte uzun vadeli yatırıma teşvik anlamında 3 ay 5 ay pozisyon taşıyanlara, belki işte 1 sene, 1,5 sene, 2 sene taşıyanlara bir kademeli bir şey getirilirdi. Ama işlem vergisi gelmemeli. Yoksa niye durduk yerde vergi vermek isterim ama her çıkan karara hayır demek biraz garip geliyor. Mesela şimdi işte Cuma sabahı çıkan haber, yurt dışı çıkış harçlarına 10 katlık bir artış var.
Evet. Ya onu açmam bu arada iyi oldu.
150 liradan 1500 liraya. Ya mesela bu da çok saçma.
Kabul edilemez bir şey. Yani öğrencilere, gençlere falan ya olacak iş değil ya.
Ben iyice ekonomi politikasından <laughs> uzaklaşmaya başladım ben bu iki haftadır. <laughs> Yani vergideki adalet sağlanmadan, kamuda tasarrufu adam akıllı sağlamadan, genele yayılan bir tasarruf olmadan sürekli işte beyaz yakaya, çalışana, işte motor taşıtlar vergisini 2 kere alalım, yurt dışı çıkış harcını 10 kat arttıralım, borsadan vergi alalım. Tabii ki alınsın. Hani şey anlamında genel vergi artışı olacaksa olacak yani, bu beklenen şey ama adalet sağlanmadan her yerden vergiyi almak, bu ekonomi politikası bu muydu? Biraz açıkçası yavaştan böyle hayal kırıklığına uğramaya başlıyorum. Güzel şeyler var tabii ki ama her sabaha da artık hani uçan kuştan da vergi haberiyle kalkıyoruz. Biraz bu Vergi yeni vergilerden önce bence adaletin sağlanması lazım diyeyim. Sana paslayayım.
Ya bu konuyu iyi ki açtın. Genel bir sorun Türkiye'de. Yani bu dolaylı yoldan alınan vergilerin payının çok yüksek olması. Biraz işlem vergisi buna benziyor bence. Yani herkesten alınması bana biraz dolaylı vergileri hatırlatıyor. İşte dolaylı vergiler diye bildiklerimiz KDV, ÖTV, yani her türlü gelir grubundan alınan ve hiçbir şekilde adil olmayan vergiler bunlar.
Hı hı.
Biz bu tarafı tam vergi almak kolay olduğu için işte bu normalde de işte KDV'den ya da işte ÖTV'den bu tarafları arttırıyoruz. İşte işlem vergisi de mesela buna benzer bir şey. Ya kazancı vergilendirmek daha zor. O yüzden herkesten alalım işte vergi toplayalım diyoruz ama bu hiç adil değil. Yani bugün işte Bloomberg'ün çıkarttığı haber işte Cuma günü gelen işte birçok ya aslında yurt dışı çıkış pulu da dahil olmak üzere yine herkesi ilgilendiren vergiler. Yani biraz daha burada biz hani üst gelir grubunu vergilendirmek zorundayız. Kazanca yönelik bir şeyler yapılmalı. O yüzden işlem vergisinde olmaması aslında bu anlamda sevindirici oldu.
Şöyle bir problem var ama hani araya girdim. Bir süreliğine erteledik deniyor. Ben onu da anlamıyorum.
Evet, o gelecek muhtemelen canım.
Gelecek yani şunu anlayamıyorum gerçekten. Aylık maaşından 1000 lira, 2000 lira hisse alan insanla tamamen borsadan geçinen, portföyü atıyorum şu an 100 milyon TL'nin üzerindeki olan kişi neden aynı vergiye sahip oluyor? Yani bu portföydeki duruma göre, portföy büyüklüğüne göre, kazancına göre, buradan sağladığı gelire göre değişmesi lazım.
Evet.
Ya zaten ben beyaz yakalı çalışanım. Zaten maaştan %30, %40 vergiyi veriyorsun başta. Aldığın her şeyde vergiyi veriyorsun. Borsada tasarruf yapacağım diyorsun. Bir de gelip tasarrufta herkesle aynı vergiyi işlemden veriyorum. Çok garip. Ya ben burada ileride de gelecekse umarım güzel bir yapılanmayla, portföy büyüklüğüne göre, hisseyi tutma süresine göre, uzun vade, kısa vadeye göre adil, adaletli bir vergi gelir umarım diyorum.
Hı hı. Hı hı. Bu arada iletişim kazası olduğunu söylemek lazım. Yani çok, çok uzun sürdü bir sonuca bağlanması ve gerçekten piyasaları da biraz paniğe sürükledi.
O net canım.
Onu da söylemek lazım. Yani hep iyi şeyleri söylüyoruz. İşte bazen insanlar hani hep iyi konuşuyorsunuz, hep optimistsiniz, hep işte iyimsersiniz diyor. Ama bir yandan da yani bunu da söylemek lazım. Bir iletişim faciası bence. Çok daha önceden bunun kararı verilip. Genelde abi şunu mesela şu niye yapılmıyor anlamadım. İşte Mehmet Şimşek'in tweetinde şey var, görmüşsündür. İşte sektörden gelen geri bildirimlere baktık. Ondan sonra bu kararı aldık. Abi genelde bu tip şeyler önce yapılır.
Yoklanıyor biraz çünkü.
Yani önce yapılır. Sektörle görüşürsün, konuşursun, alırsın veya almazsın. Burada bize niyeyse önce böyle bir dedikodu çıkıyor. Yani işte ismi <laughs> kaynaklı bir isim geçmesini istemeyenler işte haber yazdırıyor. Bilmiyorum ama ondan sonrasında da sektörden böyle bir geri bildirim aldık deniyor. Bunun daha önce yapması gerekmiyor mu abi? Yani o yüzden enteresan geliyor.
Ya şeyi gördüm. Motor kuryelerden de vergi alınacak diye bir şey çıktı 2 gün önce. Bu da komik. Her şey bitti.
Yani kuryelik yapanın mı vergisi kaldı? Yani herkesten sağladık o adaleti. Bilmiyorum, burada yani çok büyük bir adaletsizlik var.
Evet.
Benim de inancım vardı. Çok böyle olumsuz taraflı değilim hala.
Hı hı.
Ya borsa yatırım yapıyorsun, olumlu olmak zorundasın.
Tabii canım.
Ama polyanacılığa da gerek yok. Bu vergi adaletini işte kamuda tasarruf olsun sağlanır. En azından ya Türkiye'de hiçbir zaman bu sağlanmıyor net bir şekilde ama en azından bir düzene girer. Yeni vergiler de çıkar. O zaman ses de etmeyiz bir şekilde, hep beraber geçmişteki hataların cezasını çekeceğiz zaten. Hep vatandaş çekiyor ama şu an benim gördüğüm tamamen yeni vergi çıkarılması.
Hı hı.
Başka şey yok yani. Bir problem, büyük bir problem deyip endeks değişikliğine geçelim.
Geçelim. Endeks değişikliği açıklandı. Yine BIST 100 tarafına bayağı bir değişiklik var. Hızlı hızlı söyleyeyim. Sonra belki birkaç yorum yaparız.
Hı hı.
BIST 30'da Doğuş Otomotiv dahil olurken ODAŞ Elektrik çıktı. BIST 50 tarafına Efes Şok, Türk Traktör alındı. Alfa Solar, Çimsa ve Koza Madencilik çıkarıldı. İşte dediğim gibi BIST 100 tarafına bayağı bir değişiklik var. Anadolu Grubu Holding çıkmıştı ki birazdan yorum onun üstünden yapacağım. Tekrar girdi. ARD, Bin Yatırımlar, Göltaş, Katılım Evim, Limak, Doğu Anadolu Çimento, Oba Makarna, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Teknosa, Tümosan dahil olurken Ağlaççı, Akçansa, Albaraka, Anadolu Sigorta, Bien Yapı, Biotrend, Boğaziçi Beton, Galata Wind, İpek Doğal Enerji ve Say Yenilenebilir endeksten çıkarıldı. Burada
Yanlış yorumlar var burada. Sen dün tweet attın. Ona çıkacaksın büyük ihtimalle.
evet, yani ben genelde hani çok böyle giriş üstüne bir konuşma oluyor ama aslında burada böyle gözden düşenler benim her zaman daha çok dikkatimi çekiyor. Anadolu Grubu Holding bir önceki endeks değişikliğinde endeksten çıkarılmıştı. Hatta garip gelmişti hani Anadolu grubunda tabii bunun bir kıstası var.
Hı hı.
Hani piyasadaki hacim ve değere göre bir sıralama yapılıyor.
Aynen.
Ama ilginç gelmişti Anadolu grubunun çıkması. Ama çıkması tabii BIST 100 dışı fonların o tarafa ilgi göstermesine sebep oldu. Sen de zaten fon yayınlarına bahsediyorsun.
Hı hı.
BIST 100 dışı fonlar yani işte o Anadolu grubunun işte gıda teması olması, dirençli durması gibi sebeplerle çok fazla pozisyon aldılar. Daha çok çıkanların bu tarafta benim hani böyle daha çok dikkatimi çektiğini söylemek istemiştim tweette de. Öyle. Sen ne düşünüyorsun?
BIST 30 tarafında da Doğuş Otomotiv girdi. Burada da tam tersi giren aslında biraz pozitif etkileniyor.
Evet. Evet.
Çünkü orada işte ziraatin önlerinde yatırım fonları, aynen borsa yatırım fonlarına girişler oluyor.
Aynen. BF'ler var.
Ama ben bence sosyal medyada buna çok önem verildiğini düşünüyorum. Yani biraz gerektiğinden fazla. Çünkü bu aslında şirketin faaliyetleriyle alakası olmayan, finansal alakası olmayan, işte piyasa değeri, hacim, belli kıstasları var. Barış abi de sürekli yazıyor.
Hı hı.
Her seferinde doğru biliyor yani. Yine Doğuş Otomotiv'de söylemişti.
Söylemişti evet.
Belli Excel'e döküyorsun, kıyaslıyorsun, ona göre giriyor çıkıyor. Dolayısıyla yani Anadolu Grubu Holding bundan 6 ay önce BIST yüzde değil diye değersiz bir şirket miydi? Şimdi girdi diye daha mı değerli oldu?
Tabii.
O yüzden tabii ki fonların hareketlerine bakmak lazım ama bunlar kısa süreli spekülatif hareketler aslında. Orta ve uzun vadede çok bir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Hatta bence BIST 30'un BIST 100'ün özellikle daha değerli olması lazım. Çok garip hisselere yan yana. Yani BIST 100'de bakıyorsun endekse, Mesela BIST 30'da işte Türk Telekom yok hala yedek ama garip hisseler var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kıstas böyle olunca yapacak bir şey olmuyor.
100 tarafında çok garip hisseler girebiliyor. Yani o çok hızlı fiyat hareketleri yaptığı zaman hem piyasa değerini arttırıyorsunuz zaten fiyat artınca, hem de hacim artıyor.
Evet. Aynen.
O yüzden böyle çok böyle aşırı manipülatif hareketlerde garip şirketlerin de BIST 100'e girdiğini daha önce gördük. O yüzden aslında yani bu daha önce galiba haftalık sohbetler söylemiştik. Bu kuralın biraz daha sıkı olması lazım. Ya bir kere bu değişiklikler böyle 4 ayda bir, 6 ayda bir değil, belki daha nadir olmalı. Bunun bir anlamı olması lazım. Yani çok sık değişiklik oluyor. Bu biraz hani endeksin nasıl diyeyim böyle daha güçlü, daha hani ne olduğu belli olan bir şey olması yapısından uzaklaştırıyor endeksi.
Aynen öyle. Ya burada endeks değişikliğinde BIST 30 BIST 100'den ziyade bizim baktığımız önemli tarafta katılım tarafı.
Hı hı.
Katılıma giren çıkanlar orada aslında asıl güzel hikayeler oluyor.
Evet.
Çünkü hisse eğer katılım tarafına değilse, katılım endeksine dahil değilse günün sonunda bir değerlenmesi var finansallığına göre, işte borcuna, faizine, sattığı ürüne göre, işte alkolden para kazanıyorsa mesela giremiyor, örnek veriyorum.
Faizine göre sattı, evet. Tabii.
Dolayısıyla orada finansallar da devreye girdiği için işte borç tarafı falan, katılım tarafına yeni giren hisselerde katılım fonları ciddi bir alım gerçekleştiriyor. Tabii ki hepsinde değil ama örnek veriyorum 10 tane girdiyse bunların 2-3 tanesi mutlaka değerlendiriliyor. Çıkanlar da yine aynı şekilde onu da satmak zorundalar. O yüzden BIST 30 BIST 100'den ziyade ben katılım tarafını daha çok önemsiyorum. Onlar da açıklandıkça paylaşırız deyip kredi kartına geçelim.
Evet, biraz yavaşlamaya dikkat çekmek istedik. Hep konuşuyoruz enflasyonu. Geçen hafta da konuşmuştuk TÜFE verisi üstüne. İç talebin durumu, seyri, neler oluyor, neler bitiyor, biraz onları konuşmak istedik. Biraz belki sektörlerin kredi kartı verilerine de değiniriz. Kredi kartı verileri son haftada gelen veriler biraz yavaşlamayı artık her sektörde gösterir hale geldi. Bu enflasyonla mücadele konusunda aslında en istediğimiz şey. Mart ayı sonunda yine işte seçim öncesi hep konuştuk. İşte insanların dayanıklı tüketime olan ilgisi artmıştı. Yine yani %100 civarındaydı. %100'ün biraz altına düşmüştü. Ama Mayıs sonunda bu oran %50'lere geldi yıllık büyüme hızı. Ve trendin aşağı yönlü devam ettiğini söyleyebiliriz. Yüksek faiz, yüksek kredi kartı faizi de burada insanların harcama alışkanlıklarını, harcama iştahını değiştiriyor, azaltıyor. Ve talep işte esnekliği olmayan sektörler haricinde ki bunlar işte gıda, iletişim, ilaç, sağlık gibi ya da işte giyim tarafı haricinde aslında diğer her tarafta hissedilir halde.
Lüks taraf. Lüks giyim.
Biraz bu saydıklarımız dirençli duruyor. Belki biraz onun kredi kartı verilerini söyleriz.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun? Yani sen perakende tarafında iyi biliyorsun. Nasıl gözlemliyorsun?
Perakende de şimdi kötü etkilenecek, iyi etkilenecek. Gerçekten bu zamana kadar 2024 son çeyrek dahil Çok kötü bilançolar geldi. Ama mesela Bimaş çok iyi geldi.
Hı hı.
Aslında yine bu da bize şeyi gösteriyor. Enflasyon muhasebesiyle zaten şirket şirket bakmak lazım ama sektörel artık değerlendirme daha zor. Dolayısıyla enflasyon muhasebesinin böyle bir zorlayıcı yanı da var. Hani sektör kötü deyip mesela Bimaş elemek vardı ama işte fon yayınlarında bahsediyorum, paylaşıyorum da Bimaş top 3, top 5 hisselerde hep var.
Hı hı. Hı hı.
Fon taraflarında hep yani Bimaş desteklendi. Şok marketin aksine hatta. Dolayısıyla burada iyi finansallar geldi. Dediğin gibi iletişim tarafındaki artışlar dikkat çekici. İşte son olarak 14 Haziran 2024'te gelen veriye göre dolar bazlı %22 artış gösteriyor geçen haftaya göre. Yani ciddi bir artış. Yine giyim tarafında %16'lık bir büyüme var. Ama genel toplam harcamalar %4'lük bir düşüş var dolar bazlı.
Hı hı.
Dolayısıyla toplamın bu kadar düşüp işte %10, %15 arttırması önemli. İşte zaten sigorta, işte iletişim, bu sektörler dediğimiz gibi enflasyonun çok çok geç yansıdı. Çünkü yani ne yapacağız? Telefon faturası ödemeyecek miyiz? Kullanmayacak mıyız?
İnternet artık su gibi bir ihtiyaç.
Veya interneti <laughs> aynen internet iptal edemezsin. Çok basit ama gerçekten özellikle bu sene bu basit düşünceler daha çok çalıştı Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla şehit olmak istemiyorum. Uçaklar uçuyor, Türk Hava Yolları al yeğenim olmak istemiyorum ama aslında enflasyonu değerlendirirken bireysel ve çevremizdeki o gözlemi de Yunus Hepler biliyorsun, Yunus Şahin.
<laughs> Çok önemli.
O gözlem çok önemli.
Çok önemli.
Yine gözlem haklı çıktı diyebilirim.
FED tarafına geçelim.
Geçelim. Niye faiz indirmiyorlar?
<laughs> Abi <laughs> faiz indirmiyorlar abi çünkü enflasyonda daha kazanılmış bir savaşın olmadığını düşünüyorlar.
Sen bilirsin. <laughs> Son güzel geldi son veri.
Evet, çok, yani son veri güzel geldi. Onun üstüne Powell konuştu. Piyasada çok iyimser fiyatladı son gelen veriyi. Hem kripto varlıklar hem altın tarafı olsun. Ama Powell resmen piyasanın iştahını kesti. Hiç beklenmedik şekilde böyle bayağı kötümser konuştu. Ben bunun bu arada kasti olduğunu düşünüyorum.
Bilerek aynen.
Beklentileri böyle daha düşük tutarak herhangi bir iyi veride aa evet biz toparlıyoruz algısını piyasaya vermek istiyorlar. Çünkü yıl sonu enflasyon beklentileri değişmedi. Yıl sonu büyüme beklentileri değişmedi. Ya bu kadar şey yapılıyor, bu kadar hamle yapıyorsunuz ama hiçbir şekilde yıl sonuna dair bir şey değişmiyor mu yani? Bu bana çok garip geldi bu arada.
Yer mi Ali Cenk Gözen? Yemez.
<laughs> Powell enflasyon verilerini düzelme görüyoruz ama para politikasını gevşeme için henüz hazır değiliz dedi. Ve Fed'in önündeki en büyük engel, faiz indiriminin önündeki en büyük engel de sıkı iş gücü. Biraz işsizlik bozulma gösterdi aslında. %3.9'dan 4'e yükseldi ama hala tarım dışı istihdam çok güçlü. Ve ABD ekonomisi hala çok çok güçlü duruyor. Çok iyi duruyor büyümeler. Ama son gelen bir iki aylık verilerde hem imalat tarafında hem işte bahsettiğim istihdam tarafında çok hafif de olsa böyle bir bozulma var. Powell buna da dikkat çekti. Biraz böyle beklentileri kötü gösterip hani iyi bir şey olduğu zaman aa demek işte başarıyoruz mesajını vermek istiyorlar gibi geldi bana. Yani bakalım
Ama Ekim Kasım'da herhalde bir tane gelecek.
bir faiz indirimi var evet, beklenti o yönde ama yani 6'lardan sonuçta 1'e <laughs> düşmüş olduk.
Çok çok iyi. Aynen.
<laughs>
Dediğin gibi. Ama bu da yine o beklenti biraz alınmaya başlanıyor gibi piyasalarda.
Evet. Otomotiv tarafına tekrar bir bakalım. Geçen hafta biz yayın yaparken bu Çinli otomobile ek ithalat vergisi gelmemişti.
İlk üçe girdi dedik. <laughs> Chery.
Evet, Chery'yi övdük. İlk üçe girdi dedik. Üstüne vergi geldi.
Evet.
Onun üstüne Çinli otomobil üreticileri de bir bir işte Türkiye ile ilgili yatırım hikayesini gündeme aldılar. İşte hem Doğan Trend tarafı, yani MG'nin buraya getiren grup, işte BYD tarafı, hem yine Chery tarafı yani Türkiye'ye yatırım konusunda yeşil ışık yaktılar. Bu anlamda aslında yani Türkiye'de yatırım yaparak bu ithalat hikayesini bypass etmeye çalışacaklar. Ama tabii bu bugünden yarına olabilecek bir şey değil. Ne diyorsun? Var mı bu yorumun?
Çok farklı bir konu ya, değişik bir konu. Şimdi vergi gelmesin desek garip, gelsin desek de biraz garip. Çok böyle ortada konuşmayı sevmeyen birisiyim ama şöyle gelmesin.
Geçen haftadan sonra bir senin temkini gördüm.
Yok yok, geçen hafta alakası yok.
<laughs>
Yani şimdi konu çok şöyle, şimdi Çin hiçbir yatırım yapmayıp Türkiye'ye, burada çok güzel bir pazar var. Çok ciddi satışlar gerçekleşmeli. Biraz benim vatandaş olarak aslında zoruma gidiyor diyeyim yani.
Özellikle servis tarafı çok zayıf.
Aynen öyle yani servis tarafı yok şimdi yazılanları Twitter, sosyal medyada görüyoruz. Servis ağı zayıf, ciddi bir pazar var. Satışlar çok iyi ama sen buraya yatırım yapmıyorsun. İspanya'yı, Macaristan'ı düşünüyorsun. Bana bu garip geliyor. Niye buraya yatırım yapmıyorsun? Yani biraz şey, ırmağın akışına ölürüm Türkiye'm gibi.
Evet, arkaya isteyeceğim Kerem'le Duygu'dan şeyi, marşı.
<laughs> Yani buraya yatırım yapmaları lazım bence. İş gücü çok yüksek. Müthiş bir potansiyel, müthiş bir nüfus. Genç nüfusun oranı belli.
Çok yüksek, evet. Ve araba sahibi oranı çok düşük hala.
Ya araba sayısı sıfır araç özellikle çok çok düşük. Dolayısıyla buraya yatırım yapman lazım. O yüzden eğer bu vergi yatırımı teşvik edecekse bence çok güzel. Ama öte yandan da %40 bir anda vergi getirip yine vatandaş olarak ya ben ucuz araba alamayacak mıyım kardeşim bu ülkede?
Arkaya Ölürüm Türk'ten geliyor.
<laughs> Yani ben bu ülkede niye sürekli bir şeyleri ben ödüyorum?
<laughs>
Hani bir araba alırken niye ikinciyi ben ödüyorum? Burada da o zoruma gidiyor. Tam bir rekabet geldi piyasaya. İşte geçen hafta da bahsettik otomotiv tarafında. Rekabet geldi, fiyatlar düşecek. Dolar bazlı zaten düşüyor. TL bazlı sabit kalıyor. Galericiler biraz sinirlenmeye başladı.
Canları yanmaya başladı onların.
Artık sen yalvarmıyorsun, onlar yalvarıyor satmak için falan. Şimdi yine buraya vergi geldi. Bu sefer yine fiyatlar tam iniyor derken problem olmaya başlayacak. O yüzden baştaki cümleme geri döneyim. Ne gelsin ne gelmesin biraz garip. Umarım yatırım gelir. Yani en azından bir şey yarar. Hani verdiğimiz şeylerin karşılığı olsun. Çünkü yatırım yapılması gereken...
Yatırım şey için de iyi olur. Yani uzun böyle yıllar sonra Türkiye'ye böyle büyük bir hani Çinli, yani Çin olması gerekiyor ki bir yabancı grubun gelmesi.
Evet.
Bence Türkiye algısı evet inanılmaz.
Yani müthiş teşvikler de veriyoruz bu arada. Müthiş teşvikler veriyoruz. Dolayısıyla yapılması lazım deyip bu haftayı kapatalım istersen.
Son olarak şey de söyleyeyim abi. AB de bu arada Çin'de üretilen elektrikli araçlara %17,5 ile 38 arasında ek gümrük vergisi açıkladı.
Ne istiyorsun? Aynen.
Çin Ticaret Bakanı sert bir açıklaması var. Diyor ki yani Avrupa yeşil kalkınmanın bayraktarlığını yapıyor ama bize gelince <laughs> Hiç böyle bir gündemleri yok demişler.
Ya orası da korkuyor. Onlar da piyasayı çünkü alt üst ediyor yani.
Evet.
Onlar da dediğin gibi. Onu da artık Avrupa'daki haftalık sohbetleri yapanlar değerlendirsin.
Herkes kendini korumaya çalışıyor. <laughs> Haftaya aracı kurum model, yani geçen hafta sen söylemiştin ama haftaya kaldı.
<laughs> Model portföyleri. Yine gündem yoğundu.
Gündem çok yoğundu.
Bayrama sıkıştıramadık. Hem bayram tatili çok gündem olmuyor.
Evet.
Borsa 2 gün açık ama kapalı.
Hı hı.
Veri akışı biraz daha yavaş. O yüzden önümüzdeki hafta yapalım dedik.
Haftaya daha sakin sakin yaparız.
Aracı kurum portföylerini, model portföylerini deyip abone olmayı unutmayalım.
Konuşalım. Yorumları bekliyoruz.
Yorumları bekliyoruz. 3 ay.
Çekiliş için.
Ali Cenk 1 ay dedi de ben 3 ay yaptım. 3 ay hediyeleri dağıtmak istiyoruz.
<laughs>
İyi haftalar, görüşmek üzere.
İyi hafta sonları.